Herkese selamun aleyküm. Neç kanalına hepiniz hoş geldiniz.
We had trust.
Ben Nebi Yaşar, bugün sizlerle beraber Hitman Absolution oynuyoruz.
Then last August tenth, Diana brought the agency to its knees.
Teşkilat bize geçeceğiz. Dayanamayan abi, ayıp olmuyor mu şimdi, dur tüm hesapları boşaltmış.
She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agents, and used the confusion to vanish.
Tüm iletişim hatlarını da kesmiş, tamam. Ama tüm hesapları boşaltmış aga. Tamam. Tamam, kaybolmuş ortadan. Patlatıp çıkmış.
Now the reformed agency has finally tracked her down
Teşkilat sonunda onun yerini buldu ve bana kontrat sundu. Ne?
and offered me the contract.
Diana bu ha işte. Vay be Hitman.
One day, I will think of this as just another job.
Zaten işim bu değil mi? Mal mı la bu?
This is what I do.
Tamam, biliyor senin o işin olduğunu. Hitman Absolution. Vay. Vay be.
Diana, she always.
Kontrat yok abi, biz Absolution'dan. Yok ya, yeni oyun tarzı takılacağız biz de. Ee, şöyle yapalım. O ne la? <laughs> Ee, <laughs> seçeneklere bir gelsen abi, grafiklere bir gel abi. Işınsız. S O S aç abicim. Yani global aydınlatma kapalı diyor. En bu yüksekte kalabilir abi, benim için sıkıntı yok. Bloom efektlerini de kapatabiliriz aslında. Görüntü. Tazeleme yüz kırk dört hertz'e çıkartacaksın bunu. Özel tam ekran monitör bir. M S S aç abi, M S S ya. En boy oranı otomatik ayarlara uygula abicim sen. Hı. Ee, eski ayara geri dönülecek. Ne? Evet abi, bu ayarları saklamak istediğim için ben buradayım. Tamam. Şimdi. Yok abicim, geç buraları. Evet, tekrardan merhabalar. Ee, dedik zaten Hitman oynuyoruz. Yeni oyundan bir başlayalım. Abicim yeni oyundan başlayacağım. Sen bana ya normal abi, biz normalciyiz ya. Biz normal adamız, anlatabiliyor muyum? Biz normaliz ya. Hani kolay da olmasın, zor da olmasın, normal olsun abi.
Listen to me.
Listen to me. Hadi bakalım dinleyelim abicim seni.
I need you to be brave.
Cesur olman gerekiyor. David Matheson.
A man will come and take you away.
Bir adam gelecek ve seni götürecek. Kim abi? Bize mi diyor? Target Diana.
I cannot go with you.
Onları kim? Diana'yı öldüreceğiz. Kill Order öldürmüşler herhalde. Biz de ona mı sinirleniyoruz?
This is how it has to be. This man is different.
Vay be. Abi iki bin on iki tamı tamına yani bir on üç sene falan öncenin oyunu.
He will protect you. Please don't judge him for what he might do.
Gene de iyi yapıyorlar abi ya bu adamlar ya.
Hitman. Blood Money'nin çantasıydı. Sanki o Blood Money'nin şeyiydi de Hitman'in de olabilir logo olarak düşündüm. Of be. Blood Money'i oynamadığım için büyük ihtimalle bu Diana'nın ölüşünü falan görmedik.
I'm sorry.
Ama Blood Money'i de oynayacağım ya. Önce Blood Money'i oynasaydım keşke de şimdi artık çok geç. Assassin's Creed Unity'ye başlayacağız arkadaşlar. Mükemmel bir oyun daha geliyor sizlere.
Maybe someday you will understand.
Beklemede kalın. Hitman Absolution. Tamam abi, bunu gördük. Sıfırdan başlıyoruz Hitman'e. Tabii ben birazcık ilerledim ama üç sene falan önce, üç dört sene önce ilerledim. Olsun. Unuttuk. Tazeledik.
forty-seven.
Sıfırdan başlıyoruz. Ajan kırk yedi.
This is Benjamin Travis.
Biz de Agent forty-seven.
The money has been wired to your account. Welcome to Chicago.
Vay be. Welcome to Chicago.
I appreciate you taking this assignment, forty-seven. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with.
Oğlum Diana'yı biz seviyoruz ama gidip öldüreceğiz.
I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer.
Anlayamadım ki ben buradan bir şey.
Reasons are irrelevant.
Hadi açıklamaya gerek yok.
Exactly. Good luck, forty-seven.
Good luck. Seven. Vay be. Yani gene de biraz hamlık var. O da çok normal. on üç senenin oyunu yani.
Sir.
Hafif bir keskinlik var yani oyunda, anlatabildim mi?
Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here.
Dondurmacı he?
We don't want anything.
What about your partner?
What partner?
What a partner. Güzel. Hadi bakalım başlayalım. Hakan ne? Hakan ne alaka abi? Direct by Tore falan da Hakan gördüm abi. Kişisel bir kontrat. Hadi bakalım. A personal contract.
During this assignment, key game elements will be highlighted.
Bu görev sırasında oyun önemli noktaları da ilk olarak öldürüp dikkat edin ve kimseye görünmemeye çalış.
First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Tamam abicim.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Ben elimdekini bırak...
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points.
Nasıl bıraktığımı hatırlamıyorum ya.
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden.
Sağ alt köşede hangi silahı seçtiğin ve silahın saklı olup olmadığını görebilirsin. Tamam.
Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available.
Silahın yanındaki sarı ibre ne kadar içgüdü olduğunu
If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
içgüdü olarak nasıl düşünüyoruz abi? Eğer biterse içgüdü yeteneklerini kullanamazsın. Not defterine ulaşmak için F bire basalım abicim. Şimdi A C irtibat.
According to I C A Division Chief Benjamin Travis, a former handler, Diana Burnwood, has gone with him, taking with her a valuable agency asset.
Ee, İsa ne C I A değil mi oğlum bu? Bölüm şefi Benjamin Travis'in bildirildiğine göre eski istihbaratın bir ay Diana Burnwood'un isyan edip kaçmış ve yanında. Ha.
Kaçmış, tamam. Diana hem, hem itaatsizlik var işin içinde.
You are about to enter a restricted area.
Hem de şey var gizlice.
The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Tamam abicim. Bak gördük adamı. Başka biri var mı? Yok.
This is four. We need to set up security at the wall entrance.
Şimdi bunun bak konuşması bitecek ya bak.
Surveillance cameras, motion detectors, some of those new automatic sentry guns.
Konuşması bitecek. Bitir abi konuşmanı.
Anyone could just waltz in here like the goddamn well please. Over.
Zınk! İndir abi. Konuşmasını bitirdim. Neden? Belki önemli biri. Getir abi.
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
Getir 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 getir. Şu çalılıkların içine bırak abi bunu. Çalının içine bırakabilir miyim abi adamı? Neyse tamam, şuraya atarım. Tamam, şimdi ben normal bir çöpçü kılığına falan girsem aslında daha iyi olmaz mı da artık.
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Ee... He bak, hmm, anladım tamam da şu karşıdaki adam lan yok, yansımaymış. Ben gözüm kör amına. Tamam abi, space.
When you aim, aim for the head, then increase your precision by steadying your aim.
He ben de diyorum ne oluyor? Aha dur. Başka kimse var mı abi? Zınk. Uf. Güzel.
Clean kill. Remember to hide the body.
Sipere tırman abicim. Bir kişi daha var burada.
Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Şimdi tekrar bir sipere alıyorsun. Başka kimse var mı yakında? Dur abi, başka sanki biri var ama. Yalnız bir tane al abicim, bizi hitmeniz zaten. Şuradaki görüyor musun bizi? Bak. Zınk. Tamam. Siperden çıktım abi. Hafif bir çıtır koşu.
That's their choice. But it would make our job.
He tamam. Adamımız burada.
Just a second, Alpha. I need to check something.
Oo.
Over.
Hop dur.
Copy six. This is Falcon.
Zınk. Tamam. Bu da biter abi. Şimdi aşağıya gideceğiz.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Abicim düşmanı alarma geçirip geçirmemesi umurumda değil şu anda. Yani bak görüyorsun iki kişiler. Şimdi bunlar bir saniye abi. Oğlum karşılıklı adam var lan. Siper değiştir. Oğlum çok kalabalık lan bura. Hmm, o zaman şuradan inelim abi. Onlar açıkta kalsa sıkıntı yok bence ya. İçeri sızacağız ama. Şimdi şöyle çıtıracağım böyle çıtır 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 içgüdünü kullanmak için C T R L tuşuna bas.
Agent forty-seven's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
Tamam abicim. Bak ben görüyor biliyorum bu kadar adam olduğunu da.
Notice the guards deployed throughout the garden.
Şöyle bir şuraya zıplayalım abi.
Man, twenty-five years You think you're immune, then bam.
Ha. Bir kişi daha vardı. Nerede o? Hmm. Bunlar bir tık sıkıntı.
It hits you.
Bunlar bir tık sıkıntı.
Straight out of the blue. Is he even
Uf. Tamam. Tamam abi, buradan sonra geçeriz de. Bunları öldürmem gerekiyor. Özel ya da öldürmesek mi? Kitap neymiş? Kitabı al abi. Ha, kitapla sıkıntı çıkartabiliriz de çok kalabalıklar lan. Ya, ya hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. İstemiyor.
Hey!
Ananı arvadını sikeyim ben senin gibi oyunun.
Hello? Hello?
Siper de değiştiremiyoruz. Oğlum kaldık le. Diğeri nerede? Oo, diğeri buradan gelecek. Tamam.
Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Try to slip away unnoticed.
Tamam şimdi bir. Bir orada var. Onun arvadını sikeyim la sizin.
Man, watch your six.
Tamam. Düşmanlar alarma geçti mi? Yok, hiç sıkıntı yok. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum öl la. Topa bak. Şöyle bir çekiç fırlatalım abi.
What the?
Zınk. Sen ölüsün abicim. Oo, gördüler.
Man, we are being targeted.
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Tamam. Nerede o geri zekalı? Bak izle. Bunu da boğacağım amına koyayım. Mal. Yarım saattir bütün ekibini öldürdüm. Farkına bile varmadın la. Yo, boğazlı amına koy. Amına koy bunun. Çok iyi. Çok iyi. Bırak bırak bırak. Bırak, hiç gerek yok.
Use instinct or consult the radar to locate the exit.
Evet. Buradan da çok iyi bir şekilde çıktık. Evet. Bakalım burada ne var? Oo, iki kişi var. İçeriden de ses geliyor. Şöyle bir siper değiştirelim abicim.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Şimdi şunu şöyle.
Storm.
Oo, ne yapıyorsunuz?
I tell you, this gig is like watching paint dry, but at least the service is good.
Tamam. Zınk. Çok iyi.
Clean kill. You can dump the body over the radar.
Zınk. Çok iyi abi. Çok iyi. Tamam. Hadi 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 hadi. İçerisi var ya, ana baba günü. Biz bunun kılığına mı girsek, ne yapsak ya? İçeri çok kalabalık ha. Sen şunun kılığına gir Rıza baba.
You are disguised as a guard.
Biz biz öyle gezelim.
In this disguise, you are allowed to be in all outside locations.
Silahını da çak.
Be mindful that other guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Abi elimizde bu kalsın ya.
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Yok, girmeye gerek yok. Allah Allah, bir kılık daha.
You are disguised as a gardener.
Ne bu? Kovboy olarak mı?
In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse area.
Hmm, seralara girip çıkabilirmişiz. Tamam abi.
Be mindful that other gardeners see through your disguise. Trick the gardener. Keep using instinct until you are safely inside.
He tamam. He. Merhabalar abi. Merhabalar, merhabalar.
Ever hear of personal space?
Merhabalar abi. Çok kalabalık ama içeri.
The guards up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other gardeners.
Sıkıntı var mı? Onun arvadını bu kadar. Oo, merhabalar. Merhabalar. Çok çok güzelsiniz siz. Kimseye karışma abi. Şöyle yandan yandan uzayalım çıtırdan böyle.
No school, no friends coming over? Bit odd, don't you think?
Şöyle şuradan da bir içgüdü bastık mı içgüdümüz yetişir.
Sorry, pal, This area is off limits unless you're security or guests of.
Uuu.
Your instinct is low.
İçgüdün azaldı biliyorum abicim azaldığını da.
For your own good, turn around and go back to where you came from.
Hop. Kimse görmesin. Tamam. Var mı bir sıkıntımız? Yok.
You are being arrested.
Oo!
Do not run.
Bir saniye abicim ya.
Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Buyur abi. Öldü mü o? Öldü mü o?
Your disguise is blown.
İki kişilerde. İkisi de öldü, tamam.
Enemies will be looking for a gardener. To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Tamam. Ne var? Bir sıkıntımız var mı? Yok. Evet. Hadi bakalım. Silahın görünür durumda. Kardeşim silahımı bırakamıyorum.
Accessing main. Use cover to protect
Bir saniye ya. Bu silah şeyi ne? Ses, zorluk, nişan alma, içgüdü, fare ve klavye. Denetim düzeni. İleri git, siper al. Bedeni sürükle, yakın dövüş, kılığı al, canlı kalkan, koş, nişan al, ateş et, yeniden doldur, içgüdü, kamera değiştir, gizlice ilerle, silahı sakla. Heh. Caps Lock niye silahı sakla oğlum? Mal mısınız siz ya? Sen silaha, silahı saklamaya Y desek. Susturucu U olsun o zaman bu da. U'nun başka şeyi var mı? Yok. Tamam.
yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Heh. O silahı sakla abi. Tutunarak aşağı in. Hadi bakalım.
Infiltrate the mansion and terminate Diana Byrne.
Çok kaliteli bir oyun. Ben çok sevdim bu oyunu var ya. Uf, bu da oyun deli bir oyun.
Victoria,
Deli deli.
unharmed. She's very dear to me and the agency.
Tamam abicim. Şöyle pencerenin yakınından geç. Bir pencerenin yakınından daha. Şimdi yukarı çıkacağız. Hadi bakalım.
You're kidding. Wait, are you sure?
Şaka mı bu? Tamam abicim.
It's not prostate cancer.
Ne oldu? Sizi öpebilirim. Şu an harika bir haberim var.
Kiss you. I mean, that's great news.
Of, beni çok sevindirdi.
Oh, man, you made my day.
Evet, sağ ol doktor. Ne?
Thanks, Doc. Yeah, I thought I was gone.
Vay be, işim bitti artık <laughs> diyorum.
Yeah, uh, Doc, I gotta run.
Evet doktor, kovmam lazım.
Duty calls, and, and thank you so much.
Görev işte. Ve çok sağ ol.
Uh,
Hadi görüşürüz. <laughs> Ay ay, tırman içeri geç abi.
All witnesses, you are now inside the mansion.
Oo.
Your current disguise will be suspicious to the mansion guards.
Şimdi.
Either find a new disguise or try to remain undetected.
Başka kimse var mı? Yok. Zınk. Hemen sakla abi silahı. Ben bu adamın kılığına girerim abicim.
The mansion guard disguise gives you full access.
Heh. Sıkıntı yok. Kayıt, bir kayıt alalım.
You have activated a checkpoint.
Bir kayıt alalım abi.
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Bir tane de sen bana kahve bardağı ver. Ne olur ne olmaz. Şimdi başka biri var mı? Yok. Aç abicim kapıyı. Evet. Şimdi burada kimseler yok. Biraz hızlı gidelim. Sıkıntı var mı burada? Var. Hadi bakalım. Neymiş? Kanıt.
Throughout the game, you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct.
Bir kılık daha. Ne kılığıymış bu? Aynısı mıydı yani şimdi? Boşuna mı değiştirdik? Güvenliği devre dışı bırak abi. Tamam. Tamam, güvenlik sistemini kapattığımıza göre. Burada bir de kilit mi varmış amına koyayım ya.
Beyond this door, the Rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress.
Söyleyeyim mi abi kilidi? İzlenecek ve izleyişlerin tamam sol üst köşede bunu görebilirsin.
You can see it in the top left corner.
Her zaman olduğu gibi görevini nasıl yapacağın tamamen sana bağlı.
As always, how you handle your assignment is entirely up to you.
İyi şanslar. Eyvallah kardeşimin oğlu. Şimdi iki kişi varsa güvenlik şefinin kartını alacağız. Oo. İki kişi yok. Şimdi o bir. İkincisi
Um, you can tell me.
Use instinct to locate objects of interest.
ee, şimdi burada iki kişi var. Bize o lazım. Şimdi biz bu adama şey yaparsak. Oo, o adam buraya mı gelecek?
Uh-huh. Is it salt?
Hmm. Şimdi buraya gelen başka yok. Tamam. Ananı sikeyim ya. Oğlum. Aa. Lan checkpoint'ten yeniden kayıt noktası. Oğlum kayıt noktası da nerede? Bölüme mi yeniden başla diyeceğiz? <laughs> Ya bölüme yeniden başla abi. Tamam tamam. Oğlum iki adam öldürdük. Eksi yirmi puan, eksi dört bin puan yedik amına koyayım. O kadar yiyecek.
During this assignment,
Oha! Bir bakalım abi. Güvenlik şefimiz nerede abi? Güvenlik şefimiz burada, çok iyi. Evet.
a mansion guard is onto you.
Bir senden şöyle içgüdü kullanıp onu kandır, sonra da uzaklaş.
Use your instinct to trick him and then walk away.
Biri benden kim benden şüpheleniyor amına koyayım. Tamam, biraz şurada oyalanalım abi. Biraz şurada oyalanalım. Biraz şöyle sağımıza solumuza bakalım abi.
Your instinct is low.
Üç kişiler. Üçünü de öldürürsek. Onun orada. Ha, tamam, üç kişiler. Üçünü de öldürürsek büyük ihtimalle yarrağı böyle çatır çutur olmayacağız.
Girls in her room and will remain so for the time being.
Hadi ama ya bana anlatabilirsin, ağzım sıkıdır.
For those of you who do not know the drill, I will personally appoint a close protection host for each client on a six-hour shift schedule.
Of. Şu da bize odak var ya. İçgüdümüz kalmadı mı? Abi oturabilir miyim?
You will not, I repeat, not, leave your V I P side for any reason during your
Oturamam herhalde.
You there.
shift. Excuse me. Any breach of procedure will result in immediate termination and subsequent blacklist.
Kılığım şüpheye çekti de abi. İçgüdüm hiç yok ki. Buyurun abi.
You, free! Rest assured.
Your disguise is blown.
Tamam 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 tamam.
Enemies will be looking for a mansion guard.
Geri çekil. Bana sadece şu adamın şeyi lazım.
To clear his identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Bak geri çekil. Geri çekil. Sıkarım, geri çek. Oğlum adamlara bak. Siktirin gidin lan. Abi şimdi gelecekler. Sahte kılık açığa çıktı.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Hemen güvenlik şef ol. Hemen neredesin güvenlik? Kartı aldı abicim. Kılık değiştir. Neredesin? Öleceğim. Tamam, sıkıntı yok. Ölmedi. Heh. Tamam, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Sen nereye gidiyorsun? Oğlum ben buradayım.
<laughs> Mal la bu adam. <laughs> Biri daha var. Bak biri daha var. Orada. Biri daha var da bu ne?
A body has been found. The guards will be more alert.
Yani tamam.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Bıçak da bunu ne yapmamı istiyorsun sen benden? Ha, fokur diyor onu mu? Sen düşman değilsin abicim. Ben seni öldürürsem olmaz. Tamam. Hop. Hiç sıkıntı değil. Şüpheliyiz. Olabilir abi. Bir kişi daha var ama. Neredesin abicim sen? Bu mal ne yapıyor?
All enemies have been dealt with.
<laughs> Tamam abicim çıkalım.
Not the cleanest approach, but you are still alive and they are not.
Temiz. Çıkmak istiyorum. Ha yukarıdan mı? I'm so sorry.
Use instinct. If your score is high enough, you will unlock an assassin technique.
Şimdi bakalım abicim. Bir yerde kimse var mı? Bu ne?
Open the notebook to see your next unlock.
Panjuru aç abi. De panjuru açtı. Abi ben malım ya. Büyük ihtimalle bunlarla ilgili bir şey vardı. Gizlice halledebilirdik de. Ben pataküte sıktım herkese sadece. Hop. Oğlum siz ne ara geldiniz?
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Bunlar yedek güç falan mı çağırdı amına koyayım? Uyku hapı? Oğlum bunun harbi bir şey vardı, biz malız ya. Neyse siktir et. Daha fazla adam öldürmeden buradan çıkabilir miyim? Puanım düşüyor da. Çık abi. Çık, burada zaten şeyimiz var. Tamam. Evet. İlk bölümü inşallah <laughs> bitirirsek videoyu da bitiririz, kapatırız.
Closing in on target.
Şimdi silahımız tamam.
Look at forty-seven. Now remember, Diana brought this on herself.
Sıkıntı yok silahımızda. Diana'yı bulacağız. Diana'mız nerede şimdi bir bakalım.
She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for.
Şöyle bir geçelim şuradan.
She is too dangerous to be left alive.
Tamam.
Think about that.
Ya teşkilatın kurallarını çiğnedi çiğnedi de. Bu kadın ne yaptı C I A'ye? Aç abi kapıyı. Diana karşıda, Diana duşta. Diana'ya bir posta patlatacaksın. <laughs> Asikome. Bence direkt sık öldür abi. Hiç siktir et. Direkt. kırk yedi.
Wait.
Oo dur dedi ama artık çok geç kardeşim yani. Kusura kalma. Kusura kalmayı vereceksin yani. Ama düştüğü zaman da havluya sarıldı. Aman tamam abi. En, en namuslu yapımcı sizlersiniz var ya. Ha şimdi diyecek kırk yedi.
forty-seven?
Checking. Hadi abi.
Report, forty-seven.
Öldürür mü? Sık anasını sik onun. Abi o öldürmedi aha.
I should kill you. Why did you do this?
forty-seven! God damn it, what's wrong with this thing?
We all have our limits, even you, forty-seven.
Oğlum bak bunların arasında bir şey var ama.
We used to have honor.
Diana, I...
No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand.
Fuck. Something's not right.
You won't last long.
There's no time.
You still have a chance.
In my robe, a letter. Now go.
Ne?
Take the girl and run.
Kızın sana dönüşmesine izin verme, verme mi?
Before Travis finds out. Please, do not let that turn to you.
Abi tamam da. Tek orospu çocuğu biz mi kaldık yani?
Promise me.
Trust me, bana söz ver şeklinde, bana güven şeklinde diyor da söz ver olarak geçirmişler.
I promise.